Efendim ben Aysun Karabağ. Bugün Yeşilyurt'ta bir hayırlı iş var. İsterseniz gidelim, birlikte inceleyelim. Kimler ne söyleyecek?
Allah hepinizden razı olsun. Bu güzel zamanları nihayetinde bizde olduğu gibi arzu eden, isteyen bütün kardeşlerimize de Cenab-ı Hak nasip eylesin. Hepinize tekrar sonsuz teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bakırköylüm, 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 Bakırköylüm. Aşka cana yakın köylüm, aşka cana yakın köylüm. Buralarda güzel çoktur, buralarda güzel çoktur.
Abi sen zaten meşhurmuşsun ya.
Sakın aşık olma gönlüm, sakın aşık olma gönlüm.
Yani et de güzel.
Vay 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 sen nereye?
Öyle mi?
Vay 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 sen nereye?
O zaman yaz abi, yemekten sonra sana özel.
Gel gidek senle gezmeye, gel gidek senle gezmeye. Vay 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 sen nereye? Hele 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 sen nereye? Al beni götür gezmeye, gel gidek senle gezmeye.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.